Selamlar. Bugün sizlerle Nefes Roleplay'deyiz ve yanımda bugün sunucunun kurucuları var. Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Şimdi beyler benim klasik sorularım var. Bunlardan başlayacağım. Bu sunucunun konsepti, hardlığı, mediumluğu ne varsa bana anlatın abi.
E, Medium Plus Türk rolü sesli roleplay.
Peki bir soru daha soruyorum. Bu sunucuda A K M dört tarzı şeyler için V I P gerekli mi? Gerekiyorsa V I P kaç?
E, A iki için V I P üç gerekiyor. M dört için de V I P dört gerekiyor.
Bilginiz olsun beyler. Hadi şimdi biz size göstereceğimiz şeylerin başına geçelim. Bu arada şu an bulunmuş olduğumuz yer sunucunun aktif rol bölgesi, yanlış bilmiyorsam, yanlışım varsa düzeltin. Kendilerine has bir motel mapleri var abi, doğru mudur?
Doğrudur.
Doğrudur.
Onun da yanından geçelim. Bizi şu sunucu hakkında biraz bilgilendir ya Burak.
Sunucumuz öncelikle sesli roleplay, lakin diğer sesli roleplay sunucularından farkı şu. E, sunucuya girdiğinizde direkt Z'ye basıp ses konuşamıyorsunuz. E, öncelikle bir testten geçmeniz gerekiyor. Mikrofon testidir, cartı curtu. E, zaten Z'ye bastığınızda da sol chatte bir yazı gelecektir. Yetkili arkadaşlarımız ses onayı verdikten sonra konuşabiliyorsunuz. Trolleyen arkadaşlardan da zaten ses yetkisini aldığımızda konuşamıyorlar. E,
Şu an mesela konuşma izni aldım. Basabiliyorum abi.
Sunucumuzda illegallere yönelik e, arada çete savaşları oluyor vesaire vesaire. Legal birliklere gelirsek jandarmamız mevcut. Şu anda e, tam olarak aktif değil, yani sistemsel konuda olsun, e, modları olsun şu anda tamamıyla hazır. E, henüz daha gelmedi. F P S konusuna gelirsek de e, F P S'te iyi bir ortam şu anda. Las Venturas şehrini komple yok ettik sunucudan. E, çünkü orası biliyorsunuz hani çok ışıklı falan filan, tekstürlü.
Evet.
E, oralar komple kaldırıldı. Daha iyi F P S açısından. Oralara girişler tamamıyla yok şu anda. San Fierro ile Los Santos var şu anda. Tabiri icap İstanbul yani.
Şöyle bir F on bire bastığımda sade bir F on bir görüyorum. Hani genel olarak banka, balık, benzin, polis, hastane. Bu illegal mesleklerin bilipleri sanırım verilmiyor değil mi? Kendileri bulacak adamlar.
Yani kenevir olsun, e, afyon mesleği olsun, üzüm mesleği, bunlar sunucuda var. İllegal silah tüccarları olsun, bunların hepsi sunucuda mevcut. Ama biz bunları e, bilip olarak eklemedik. Tabi e, bazıları navigasyonda var, slash navigasyonda. Five'ın mesleklerinden yani birçoğu var şu anda sunucuda. Şu anda da eklemeye devam ediyoruz hala arka planda. Sistem olarak çok fazla sistem var. iki yüz elli altı tane sistemimiz mevcut sunucuda. Bunların hepsini bir anda zaten tanıtamayız da.
E tabi.
Sanayimiz var. Sanayide e, Five'ın mantığı modifiye sistemimiz var. Sanayicilerin işi rast gitsin diye e, bir sürü mod paketlerimiz mevcut. E, sanayi maplerimiz, tamirci maplerimiz, bunların hepsi sunucuda bol bol mevcut. E, aynı şekilde slash H D yazınca N A B modu kurmanıza gerek kalmıyor sunucuda. Girdiğinizde eğer N A B modu kullanmak istemiyorsanız slash H D yardımıyla da zaten kendiniz kurabiliyorsunuz.
Şöyle gösteriyorum ben de şu an ama bende N B var. O yüzden gelip test edin bunu.
Her sunucuda olan kamp, e, mangal, bunlar biraz daha değişik bizim sunucumuzda. Belli bölgelerde kamp yapabiliyorsunuz. Belli bölgelerde mangal kurabiliyorsunuz. Polis birliğine gelirsek eğer, e, polis birliğinde hem bayanlar hem erkeklere özgü, e, skinler var sunucumuzda. E, Yunus polisi, özel harekat, e, cartı curtu. Bunlara da alımlarımız mevcut şu anda. Polis olsun. Jandarmayı henüz açmadık. Jandarma e, biraz daha ileriye dönük açılacak. Ama şu anda İ M E, alımlarımız mevcut.
Sunucu İzmir'de geçiyor zaten değil mi?
Yok, e, sunucu İ-, İstanbul'da geçiyor ama sunucuya yeni girenler karakter oluşturduğunda uçakla İzmir'den İstanbul'a geliyorlar. Öyle başlangıç.
Hmm. Peki bu ekiple gelenlere mal varlığı veriliyor mu ya da gelen kişilere mal varlığı veriliyor mu?
E, ekiplere gelenlere desteğimiz oluyor. Büyük destekler mevcut. Bunlar sıralamalı bir şekilde. Yönetim ekibimiz biliyor bunların hepsini. E, tek oyuncu gelirseniz de mal varlık veriliyor. Tabii mal varlığın hepsini veremiyoruz. Çünkü sunucunun ekonomisinin bozulmaması gerekiyor. Daha çok rolsel odaklı olduğumuz için.
Tamam.
Ama veriliyor mal varlık.
Şu altından geçtiğimiz <laughs> Boğaz Köprüsü mü abi? Biraz benzemiş ona.
E, evet, akşam olunca oranın ışıkları falan yanıyor. Orası biraz anımsatıyor orayı. Şehir ortamına gelirsek daha çok hani map'leri şu anlık yaptığımız için hani genel olarak tek başımıza yapıyoruz. Yani farklı sunuculardaki map'ler açısından olmaması için e, elimizden geldiği kadar kendimiz yapmaya çalışıyoruz. Bu yüzden biraz map'lerimiz az olabilir e, bu konuda. Oyuncular zaten bize de hak vereceğini düşünüyorum. Yavaş yavaş zaten ekliyoruz map'leri de. E, sunucuya giren arkadaşlar e, sesli roleplay nasıl kullanacağını söyleyeyim. Hani F iki admin raporu atmaları gerekiyor. İşte sesli roleplay kullanmak istiyorum, teste sokar mısınız gibisinden yazı yazdıklarında zaten arkadaşlar test alacaklardır onları. Testten geçtikten sonra zaten sesli roleplay kullanabilecekler. Sunucuda araçlarımız modlu, low poly karışımı. Tabi modlu, normal modlar da var. F P S'imiz çok fazla düşmesin diye daha kaliteli araçlar var ama yani az biraz daha.
Her şey F P S'in sağlığı için.
Evet. E, F P S konusunda da hani bayağı bir ilerleme kat ettik. Sunucuya giren mesela kırk F P S alan şu an seksen doksan F P S alıyor sunucuda. E, bayağı bir ilerlemeler kas-, e, kat ettik iki ay içerisinde.
Bir sunucunun direği zaten F P S'idir hani, bu da bir gerçek.
Referans sistemimiz mevcut. Sunucuya ekiple gelenler kendi, ekibin başı eğer referans yaparsak referans kodunu alıp arkadaşlarına verdiğinde kendisi de ödül kazanıyor hem de karşı taraf da ödül kazanıyor. Aynı şekilde belli saatlerde sunucu içerisinde olan beş saat aktif olan arkadaşlar sunucudan bakiye kazanıyor. Mesela beş saat aktif kaldığınız sunucuda bir T L bakiye mantığında ödüller de kazanabiliyorsunuz. Bunlar sıklıkla değişen, e, şeyler. Şu anda sistemimizde bakımda yavaştan gelmek üzere. E, son bir hafta içerisinde de zaten aktif olur yavaştan.
O sırada ben de bir markete bakayım. Gençler bunları hep merak ettiğiniz için artık gösteriyorum. Fakat klasik bildiğiniz gibi ben buraları göstereceğim. Siz durdurup bakarsınız. Kişisel özellikler bu sayfada. Donate araçlarda baya baya donate araç var, öyle söyleyeyim. Buradan bakabilirsiniz. Sunucuya da gelip ayrıyetten e, şu A K için V I P üç, M dört için V I P dört gerekiyor. Onu tekrardan hatırlatalım. Belki atlayarak izleyenler olabilir. Ayrıyetten bandanalar mevcut. Bunları da isterseniz alabilirsiniz.
Sunucumuz megabyte konusunda da az bir megabyte'ı var. E, yani
Ben iki yüz elli megabayt indirdim ama. <laughs> Şimdi öyle bir şey var.
Yani ya sunucuya giren arkadaşlar megabyte konusunda hani çok fazla şey yapmasınlar. Hani megabyte'ımız da az ama modlar gene de var, hani bilgileri olsun tabii ki. Zaten beğenmedikleri modları slash mod yardımıyla da açıp kapatabilirler. Orada araç modlarımız, skin modlarımız zaten mevcut.
Aynen, burada her şey mevcut. Aç kapat yapabiliyorlar.
Intel H D ve daha alt işlemci kullanan arkadaşlara da şöyle bir şeyimiz var. F P S'leri genel olarak otuza sabitleniyor veya da altmışa sabitleniyor. Bu değişkenlik gösteriyor yer yer. otuza sabitlendiğinde ne oluyor? Drop yeme olasılığı daha az düşüyor. Oyundan düşme olasılıkları da daha az inmiş oluyor.
Evet.
Ee, bu sayede de rahat rahat oyunda oyun oynayabiliyorlar. Akıcılık bir şekilde.
Adamın F P S'ini sabitliyorsunuz yani.
Evet, e, market soygunumuz, A T M soygunumuz, bunların hepsi sunucuda zaten aktif bir durumda. E, bunları zaten hani birçok oyuncu artık biliyordur. Ama bunları yapmanız için tabii ki sunucuda E M aktif olması gerekiyor. Şu anda E M alımlarımız açık. E M tamamıyla aktif olduktan sonra bu sistemler zaten yavaş yavaş aktif olacak.
Tabii bir de benim takipçilerimin genel olarak merak ettiği şeylerden birini daha soracağım abi. Bu sunucuda yetki parayla satılıyor mu?
Yetki kesinlikle parayla satılmıyor. Ee, belli dönemlerde rehber ve yetkili alımlarımız oluyor. Hatta sürekli açık olduğu zamanlar da oluyor. Satılmıyor.
on numara abi.
Bir de sunucuda illegaller düzenlenmesi için baronluk var şu anda. Baronluk şöyle ilerliyor işte. Baronumuz şu anda var sunucuda. Sadece silah baronu, uyuşturucu baronu yok. Bunları nasıl alım yapacağız? Tabii hani her gelene de silah ve uyuşturucu baronu veremeyiz. Sunucuya gelen illegal birlikler eğer rolleri çok iyiyse bunları bir süre gözlemleyecek. Hani baron bunu gözlemleyecek. I C bu şekilde cidden ilerleyiş kat edilirse zaten baron olabilecekler. Silah baronu, uyuşturucu baronu.
Her şey adamların kendi rollerine bağlı yani.
Aynen öyle. Sunucuda belli aralıklarda bu genel olarak olmuyor. Hani oyuncu fazla olduğunda. FiveM'da olan bir şey var. Bu zaten birçok oyuncu biliyordur. FiveM'da N P C var. Hani araç N P C'leri ve normal N P C yollarda yürüyen. Bunu şu anda aktif etmedik. Hani e, düşünmedik şu anda aktif etmeyi. Ama belli aralıklarla aktif oluyor. E, N P C'lerle rol yapabiliyorsunuz. N P C araçlara binip araçlarla dolaşabiliyorsunuz da. Bunlar da mevcut sunucunuzda.
Bilginiz olsun yani, bildiğiniz beş M'de nasıl Eightborn'da vardı bunlar. Aynı şekilde burada da olacak.
N P C'lere falan saldıramıyorsunuz. Onlar da size saldıramıyor zaten. Ee, o konuda da arkadaşların bilgisi olsun. Altyapımız yüzde altmış beş şu anda Türkçe zaten. Hani sunucuya girenler e, İngilizce yazıları görmek zorunda kalıyordu bazı sunucularda. Bunlar mevcut değil. Türkçe altyapı var biraz daha. Hani yavaş yavaş da Türkçeleştiriyoruz hani belli gördüğümüz yerlere. Yavaştan yani söyleyelim. Sunucu zaten yirmi üç Kasım'dan beri açık şu anda. Geçmişi olan bir sunucu. iki bin on sekizden beri geliyor. Şu anda aralıksız aktifiz. A T M soygun alanlarımız var belli bölgelerde. Belediyenin orada var. Belli başlı yerlerde de A T M soygun alanlarımız var. Buralarda A T M soygunu yapabiliyor arkadaşlar. Hatta kısa burada gösterelim istiyorsanız.
Tabii. Şimdi bu A T M soygunu yapmak için peki hani kaç polis olması gerekiyor?
Polis sistemini kaldırmayı düşündük. Hani kaldırdık çünkü polis olunca sıkıntı oluyordu.
Hani her şeyi polise bağlamak istemedik. Zaten bomba kur yazınca gereken oluyor. Biz patlamayalım.
Aynen öyle.
Ee, o sistemi zaten değiştirmeyi, bayağı bir değiştirmeyi düşünüyoruz. Yani şöyle içerisinde bayağı değişiklikler yapıldı. Diğer A T M soygunlarına göre biraz daha değişiklik yapılacak zaten.
Şimdi bakalım patlıyor. Allah seni, aklım çıktı. Gidiyorsun abi. Alıyorsun bunu dibini, sonra yetkini kullanarak kaçıyorsun abi.
İ M zaten bildiri geliyor. İstanbul'un Taksim ilçesinde patlama sesleri duyuldu. Ekipler acilen bölgeye diyor zaten.
Aynen öyle. Sesli telefon telsiz mevcut mu?
Bunların hepsi mevcut sunucumuz içerisinde.
Bunların da bilgisini geçelim gençler. Şimdi bakın bu panel bu şekilde. Bunun yerini görmeyin diye ben F P'yi alıp böyle uçtum kaçtım. Burada abi stoklu şeyler olacak, tamam mı? Senin saatin önemli, fiyatın önemli, alabileceğin stok da önemli. Ona göre buradan silah alabileceksiniz. Bunun da bilgisini geçelim. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. İyisiyle kötüsüyle sunucuyu anlatmaya çalıştık. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize de çok iyi bakın. Bay bay.